Diyor ki burada T gibi böyle T, hani şeyde var ya Göbekli Tepe'de T sütunları. Sanki bak onlar gibi T gibi T gibi büyük büyük şey. Aa, oraya mı gideceksin? Oraları mı gezeceksin acaba yoksa? Valla böyle anten gibi. Yani ne demek anten gibi şeyler ne demek oluyor? Şimdi bak bir yerlerden hani anten ne yapar değil mi? Sinyalleri toplar, bize görüntü olarak verir. İşte bu T gibi olan şeyler de burada sen de diyor ki sen de diyor sezgilerin güçlenmeye başlıyor. Yani ilahi olandan sana sezgiler. Bu ara senin sezgilerin güçlü, hislerin kuvvetli. Ne düşünürsen oluyor, sanki böyle bir kahin gibi. Ne düşünürsen oluyor, aklından ne geçerse karşında buluyorsun. Sen bile şaşırıyorsun diyor bu duruma. Hemen buradasın, yine elinde bir uçak. Resmen bir uçağı kucaklamışsın. Burada diyor ki bak kucaklamışsın, götürmeye çalışıyorsun. Demek ki sen bir haber bekliyorsun. Ve o haberin gelmesi için böyle dört gözle bekliyorsun. O dört gözle beklediğin haber her neyse uzak bir yerden haberin gelecek. Ne olabilir? Belki evladım var, ne bileyim okusun diye uzak bir yere gönderdin ya da askere gönderdin. İşte haber bekliyorsun ya nasıl, iyi mi, haberi ne zaman gelecek falan. Evet, haberin yakın zamanda gelecek. Böyle bir uçak çıkmış yukarı doğru, böyle yukarı doğru sanki havalanmaya başlamış. Yani ya sen gerçek anlamda çok yükselişler yaşayacaksın ya da sen böyle uzak bir yere doğru yola gideceksin. Burada bir kılıç çıkmış. Çok güçleneceğin zamanların içerisine giriyorsun. Yani bu ayın 15'inden sonra önümüzdeki ay gibi daha da güçlenmeye başlayacaksın. Yalnız bıçağı böyle boynunun altına dayanmış o senin kılıç. Şöyle de olabilir. Bıçak kemiğe dayandı deriz ya, bıçak senin boynunun altına dayanmış gibi görünüyor. Bazı şeylerden çok yoruldun. Bazı şeylerden çok bunaldın. Artık bir şeyleri kestirip atmak istiyor da olabilirsin. Ara ara böyle düşünüyorsundur. Ya ben bu ilişki, evlisin mesela. Ya ben bu evlilikten bir şey anlamadım. Ya ben istemiyorum galiba. Hani ben acaba bundan boşansam mı? Ben acaba burada kendi başıma mı yol alsam? Ben acaba nasıl bir hayat beni bekliyor? Acaba benim sonum nasıl olacak? Ben nereye gideceğim? Kafanın içinde böyle bir sürü düşünceler görüyor musun? Bir sürü düşünceler olabilir ama hani böyle acele etme. Sakin kal. Sakinlik her zaman iyidir. Sakin kal, iyi düşün, biraz gözlemci ol. Burada büyükçe bir aslan kafası çıkmış. Diyor ki burada çok güçleneceğin zamanların içerisine giriyorsun. Bak burada birisiyle tokalaşır gibi çıkmışsın. Yeni insanlarla tanışacaksın diyor. Geçmişten gelen insanlar da olacak ama kötü insanlar. Geçmişte bırakmışsın onları. Kötü insan onlar. Onları geri hayatına alma. Burada diyor ki burada bir kurbağa çıkmış. Allah korusun birisinin iftirasına uğrayabilirsin. Bir dedikodu malzemesi olabilirsin. Bir dedikodu orada olmadığın halde o da dedikodu senin üstüne kalabilir. Ve sen kendini aklayana kadar burada gerçekten göbeğin çatlayabilir. Dikkat et. Saçma sapan insanların yanına, yöresine yanaşma.